Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, malumunuz olduğu üzere Rusya-Ukrayna savaşı Avrupa'nın ortasında devam ediyor. Rusya adeta Avrupa'nın göbeğine hançerini saplamış vaziyette. Tabii milyonlarca mülteci, göçmen de Avrupa'nın değişik ülkelerine akın akın gelmeye devam ediyorlar. Tabii ki Allah kimsenin başına vermesin. Mülteci olmak, yabancı olmak, göçmen olmak tabii ki başlı başına zor. Evini, yurdunu bırakıyorsun ve gidiyorsun. Değerli izleyicilerimiz, mültecilerin gelmiş olduğu en önemli ülkelerden bir tanesi de Almanya biliyorsunuz. Almanya'da bugüne kadar 15 bin mültecinin, göçmenin çocuğu kayıp. Sadece Ukraynalılar değil tabii ki, başka ülkelerden gelen mültecilerin de 15 bin çocuğu kayıp. 15 bin. Bunların pek çoğunun organ mafyasının eline düştüğü ya da fuhuş çetelerinin eline düştüğü biliniyor, iddia ediliyor. Şimdi Ukrayna'dan gelen aileler için de böyle bir durum söz konusu. Almanya İçişleri Bakanlığı yapmış olduğu açıklamada Ukrayna'dan gelen ailelerin çocuklarının fuhuş çetelerinin ve organ mafyalarının eline düşmemesi için polis sayısını arttıracağını açıkladı. Almanya İçişleri Bakanlığı. Bak. Başka ülkelerden gelen ailelerin çocuklarıyla ilgili bir önlem yok. Ama sarışın, mavi gözlü Ukraynalılarla ilgili böyle bir adım atılıyor. Bitti mi? Hayır. Ukrayna, Romanya sınırında bir köprü var. Göçmenlerin çocukları, Ukraynalıların çocukları mutlu olsunlar diye bu köprüye oyuncaklar konuldu. Ukrayna'dan gelen çocuklar alsın sevinsin diye. Güzel. Aynı köprünün sadece 300 kilometre uzağında 2015 yılında bir görüntü vardı. Kucağında çocuğu olan bir baba göçmen mülteciye bir gazeteci tekme atıyordu. Hatırlıyor musunuz bu görüntüyü? Bak, bu köprünün sadece 300 kilometre ötesinde. Evladını kurtarmaya, canını kurtarmaya çalışırken bir gazeteci, sözde gazeteci tekme atıp babayı kafa üstü yere yapıştırmıştı. Güzel.
Yine sadece hani bir laf var ya, sarışın mavi gözlü olmak arkadaşlar yetiyor. Yani zaten bir de şöyle bir şey var. Yani Müslümandan falan hani göçmen, mülteci falan olmaz. Bunlar şunu söylüyor. Biz diyor mülteciye oturma hakkı veriyoruz, izin veriyoruz, çalışma izni vesaire hepsi verildi biliyorsunuz Ukraynalılara. Verilsin arkadaşlar, yanlış anlamayın beni. Yani bu insanlar zaten savaştan kaçıyorlar. Daha çok yardım edilsin. Ama başka ülkelerden gelen savaştan kaçan mültecilere neden böyle muamele yapıyorsunuz? Yani hepimiz sarışın mavi gözlü değiliz diye, Müslümanız diye mi yapıyorsunuz? Sürekli sınır dışı ediliyorlar. İnsanlar Almanya'da, orada, burada, her yerde. Bakın Danimarka'dan bir örnek vereyim. Danimarka, Suriye Savaşı'ndan kaçıp gelenlerin üzerindeki alyansına kadar, küpesine kadar, bileziğine kadar el koydu. Dedi ki biz size bakacağız, ülkeye de size yer veriyoruz, bunlara el koyuyoruz dedi. Alyansını aldı, alyansına. Hadi Ukraynalılara yapsanıza böyle bir şey. Mülteci olmak için sarışın mavi gözlü olacaksın. Bak Yunanistan'da bir örnek vereyim. Türkiye'nin komşusu. Mülteciler Türkiye üzerinden herhangi bir şekilde Meriç Nehri'nden, Ege Denizi'nden vesaire Yunanistan'a girdiğinde ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bu Yunan askerleri ve Yunan polisleri. Mültecileri çırılçıplak soyuyorlar. Bu soğukta onları Türkiye tarafına itiyorlar. Geçtiğimiz günlerde tam 12 tane mülteci donarak öldü. Aynı Yunanistan. Bu mülteci kampları var Yunanistan değişik noktalarında. Bu Afganlar kalıyordu. Bir kamptan bu Afganları başka bir kampa götürdüler. Dediler ki burada kalacaksınız. Oradaki yatak kapasitesini falan da arttırmadılar. İnsanlık dışı farelerin içerisinde yatıyor çoluk çocuk. Dediler ki buraya Ukraynalılar gelecek. Siz, Ukraynalılar kalacak, siz çıkın dediler burada. Sarışın mavi gözlü olmadıkları için böyle. Bitti mi? Hayır. Bakın. Suriye'de savaşın olduğunu Time dergisi biliyorsunuz, dünyanın en etkili dergisi Time 2 yıl sonra kapağına taşıdı. Ukrayna'da hemen bir ay geçmeden bir çocuğu kapağa taşıdı Time dergisi. Evet arkadaşlar. Sarışın mavi gözlü olunca olay bitiyor.
Yani Müslüman olmasalar belki yine de Müslüman oldukları için hani başkaları Avrupa'da ya da dünyanın değişik noktalarında pek geçerliliği yok. Evet. İşte Avrupa bu. İşte mülteci bu. Gerçek mülteci Ukraynalılar. Sen ben fasarya geç. Adam değiliz biz. İnsan değiliz. Onların gözünde. Ukraynalılara oturum izni verdiler. Çalışma izni verdiler. Ya yıllardır Almanya'da, Fransa'da, Hollanda, İsveç, İsviçre oturma izni yasal legalleşmek için yapmadığını bırakmayan vatandaşlarımız var ya. Onlara niye vermiyorsunuz? Niye vermiyorsunuz? Hani bunları söylerken yanlış anlamayın. Bakın tekrar ediyorum. Ukraynalılara da versinler. Hiçbir sorun yok. Olması gereken bu. Ama arkadaşlar sarışın mavi gözlü olmayanlara niye böyle bir muamele var? İşte Avrupa bu arkadaşlar. Yarın öbürsü gün insanlarımızı sizi sınır dışı ediyoruz derseler sakın şaşırmayın. Sakın. İşte bunların niyeti bu. Niyeti her şeyi bu. Gelecek göçmenler için daha da zor ve sıkıntılı. Gelecek demişken biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde ben İstanbul'a gitmiştim. İstanbul'da sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya ile bir araya geldim. Özgür Bey'e dedim ki Özgür Bey, Avrupa'da falan sıkıntılar büyük. Yurt dışında yaşayan insanlar eskisi kadar rahat değil. Geleceğini düşünüyor haklı olarak. Türkiye'de nasıl emekli olabilir dedim. Ve şunu söyledim. 2019 yılında bir yasa çıktı. Vatandaşlarımızın çoğu emeklilik defterini kapattı. Bu vatandaşlarımızın emekli olması için bir yol, yöntem yok mu dedim. Kendisi bana şunu söyledi. Doğru dedi. 2019'da bir yasa çıktı. Ancak herkes yüksek miktarda devlete borçlanacak diye bir şey yok. Herkesin durumu farklı. 3500 euroya da emekli olan var. 5'e de, 10'a da, 40'a, 50'ye de var. Ama vatandaş durumunu bilmiyor ki. Ben de şunu söyledim. Kardeşim dedim, Almanya, Fransa ya da diğer ülkelerde yaşayan vatandaşlar nasıl durumunu bilsin? İşinde gücünde herkes Türkiye'deki emeklilik yasalarını mı takip edeceğiz? Dedim ki bak, herkesin Türkiye'de emekli olma hakkı var. Yurt dışında yaşıyorsanız Türkiye'de emekli olursunuz. Ama önce vatandaşın durumunu öğrenmesi lazım. Vatandaşın emeklilik planlamasını yapmasını rica ettim ben Özgür Bey'den. Tamam dedi. Ben dedi vatandaşın emeklilik planlamasını yapacağım. Nasıl emekli olacak, kaç yaşında olacak, devlete kaç para borçlanacak, sağlıktan bedavaya Türkiye'de nasıl yararlanacak ve diğer tüm sosyal haklarını tek tek inceleyeceğim, araştıracağım. Çünkü kişiye özel bir durum. Ne dedim? Biri 3500'e emekli oluyor, biri 5000'e oluyor, biri 50.000 oluyor.
Önce dedi bunun çıkartılması gerekiyor. Ondan sonra da eğer vatandaş emekli olmak isterse yine Türkiye'ye gelmesine hiç gerek kalmadan müracaatlarını ben yapacağım dedi. Tamam, güzel. Peki. Şunu da söyledim. Dedim Özgür Bey bak. Geçmişte yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız çok dolandırıldı, çok kandırıldı, paraları alındı, 3-4 bin euro danışmanlık ücreti vesaire alındı, işlemleri yapılmadı. Şu anda sadece iki kişinin yemek parasına bunu yapmanı rica ediyorum dedim. İki kişinin yemek parasına sadece 120 euro. Bak 120 euro. Yani iki kişi yemeğe gitsek bu parayı öderiz. Onu bırak. Bir haftalık sigara parasına diyelim. 5-6 paket sigara parasına siz gelecek planlamanızı yapıyorsunuz, emeklilik planlamanızı yapıyorsunuz ve emeklilik işlemlerinizi yaptırıyorsunuz. 5-6 paket sigara parasına. İki kişi yemek yese o bu parayı öder. Yapacağınız, şimdi soruyorsunuz tabii. Nasıl yapacağız? Bak, kaç yaşında olursanız olun. 30, 40, 50, 60 hiç fark etmez. Türkiye'de ister sigortanız geçmişte olsun, isterse hiç olmasın. Özellikle hanımlara söylüyorum. Çocuğunuz varsa bu fırsatı kaçırmayın. Bak doğum yapanlar daha az para ödeyerek, devlete borçlanarak emekli oluyorsunuz. Sakın kaçırmayın. İster yaşadığınız ülkede çalışın, ister ev hanımı olun, ister çocuğunuz olsun, ister olmasın. Hiç önemli değil. Bak hanımlar, beyler, pamuk eller cebe. 120 euro. Bu kadar. Ha, karı koca birlikte danışmanlık alırsa kadınlara indirim var. Birlikte alırsa. Hanımlar eşleriyle beraber danışmanlık alırsa 120 euro ödemeyecek, 60 euro ödeyecek. Eşinizle beraber alırsanız toplamda 240 euro değil 180 euro ödüyorsunuz. Tek başınıza alırsanız 120 ama eşinizle beraber alırsanız %50 indiriminiz var. Toplamda 180 euro. Şimdi ekranın altında bir numara görüyorsunuz. Bu numarayı öncelikle telefonunuza lütfen kaydedin. Emekli TV diye kaydedin. WhatsApp'tan sadece yazabilirsiniz. WhatsApp'tan. Bu WhatsApp hattı. Şunu yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki ben emeklilik planlaması yaptırmak istiyorum. Danışmanlık almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Ve arkadaşlarımız size bir hesap numarası atıyorlar. Hesap numarasına 120 euroyu ödedikten sonra hemen randevunuz oluşturuluyor. Sosyal güvenlik uzmanı Sayın Özgür Kaya'yla canlı olarak, görüntülü olarak konuşuyorsunuz. Özgür Bey size sorular soruyor. Sizin varsa sorularınız onları soruyorsunuz. Sonra Özgür Bey birkaç gün süren bir çalışma yapıyor. Sizin röntgeninizi çekiyor basitçe. Yani nasıl emekli olursunuz? En ucuza nasıl emekli olup en yüksek emekli maaşını nasıl alırsınız? Askerlik yaptıysanız Türkiye'de bunlardan nasıl faydalanırsınız? Hanımlar doğum yaptıysanız nasıl faydalanırsınız? Ve sizin emeklilik planlamanız çıkıyor. Emekli olmaya karar verdiniz diyelim. Şartları sağladınız. Özgür Bey sizin tüm müracaatlarınızı yapıyor, işlemlerinizi yapıyor, emekli maaşınızı bağlatıyor.
Ek hiçbir ücret yok. Sadece 120 euro. Bak bu anlattıklarımın hepsi. 5-6 paket sigara parasına. 2 kişinin yemek parasına. Sakın ihmal etmeyin. Özellikle hanımlar bu fırsatı kaçırmayın. Bu arada yaşınız kaç olursa olsun bak 30, 40, 50, 60. Gelecek de bir gün gelecek. Hemen hem kendiniz için hem anne babanız için, bak anne babaları da ihmal etmeyelim gençler. Emeklilik planlamasını yapın. Onlara emeklilik planlaması hediye edin. Danışmanlık hediye edin. Benden size söylemesi bu fırsat bir daha gelmez. Kısa bir süreliğine geçerli. Aşağıdaki telefon numarasını hemen kaydedin. Eşinize, dostunuza, iş yerinizdeki arkadaşlarınıza, akrabalarınıza mutlaka bu telefon numarasını ve bu videoyu ulaştırın. Bu fırsat bir daha gelmez. Benden size söylemesi. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı olsun. Emekli maaşı bağlananlar var. Emeklilik müracaatları yapılanlar var. Hepsini tebrik ediyorum. Hayırlı, uğurlu olsun. Hanımlar, bu fırsatı özellikle size söylüyorum. Bak erkekler de tabii ki de hanımlar kaçırmayın. Hanımlar ömürlerini bize veriyorlar, çoluk çocuğuna veriyorlar. Bir emekli maaşını hak etmiyorlar. Türkiye'ye gittiğin zaman, izne gittiğin zaman hiç olmazsa bankada bir paran oluyor. Allah korusun. Bakın ölüm hepimize. Ya vefat edince çocuğuna kalıyor, eşine kalıyor bu maaş. Daha ne olsun? 5-6 paket sigara parasına, yemek parasına benden size söylemesi hayırlı olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese önce sağlık diliyorum. Mutluluk diliyorum. Hayallerinizi yaşayacağınız bir ömür diliyorum. Geleceğinizi planlamayın. Geleceğinizi derhal planlatın. Geç kalmayın diyorum. Hoşça kalın.